Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda McLaren arabalarına göz atacağız. Burada bir tane iki bin on sekiz model yedi bin kilometrede kırk milyon fiyata sahip bir araç var. Modeli yedi yüz yirmi S, arkadan bu şekilde, ön çapraz bu şekilde, arka çapraz bu şekilde, gayet spor bir araç. İçi konfor kokuyor ve yenilik kokuyor diyebilirim. Özellikle bu alan gerçekten güzel bir araç. Kadran bu şekilde dijital, maksimum hızı ise üç yüz vardır bu aracın, altı yüz bir beygir zaten. Arkadan itiş çok güzel de drift yapılır bu arabayla. McLaren drift yazarak YouTube'da aratma yapabilirsiniz. Bir tane yedi yüz yirmi S var. altı bin kilometrede, fiyatı elli üç milyon beş yüz bin lira, yeşil renkli bir aracımız. Ateş ediyor diyebilirim. altı yüz bir beygir, konumu İstanbul Kadıköy. Gidin arabayı yerinde görün derim. Zaten standta gördüğünüz gibi öyle asfaltta falan değil. Gerçekten zenginlere hitap eden bir araç. Bir tane daha turuncu var. iki bin yirmi üç model benzinli sıfır kilometre. Fiyatı kırk üç milyon beş yüz bin lira. Arkadan itiş, arka çapraz bu şekilde. Şuradaki eklemeyi beğenmedim. Sanki kaporta boyanmış gibi, kaza yapmış gibi hoş durmamış açıkçası. Fakat renkler ve zevkler tartışılmaz. Jantları da gayet sport duruyor. Farlar da aynı şekilde. Videoyu durdurup diğer marka, model ve fiyatlara göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.